Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar 23 Temmuz 2022 günlerden cumartesi haftayı Baymak Duotec ile kapatıyoruz. Baymak Duotec kombimiz Suat Eşref Kasap abime hayırlı uğurlu olsun. Suat abi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde kullan. Güzel bir seçim. Suat abim kendisi bizi YouTube aracılığıyla, internet aracılığından bulmuş. Artık Donanım Haber'de mi YouTube'da bizi bulmuş. Teklifimizi, fiyatımızı verdik. Arkadaşlar işte anlaştık. Buranın da montajını yaptık. Dediğim gibi bugün günlerden cumartesi. Bu hafta genelde zaten tüm montajlarımız Baymak Duotec üzerine oldu. Kesinlikle sıkıntısız, gönül rahatlığıyla alıp kullanabileceğiniz bir cihaz. Eski İmar gaz kombi vardı. Onu sökerek arkadaşlar onun yerine bu kombimizi montaj yaptık. Alt tüm bağlantılarını değiştirdik. Gaz flexlerine kadar yoğuşma giderimizi PPRC boruyla tezgah arkasından alarak şöyle lavabo giderine plastik boruyla bağladık. Ocağımızın acil kesme vanası yoktu arkadaşlar. Buzdolabını sökerek, yani çekerek öne doğru şöyle arka tarafına inen boruya acil kesme vanamızı 14.800 ocak hortumumuzu bağladık. Başkent gazını istediği. Gaz kaçak testimizi yapacağız birazdan. İlaçların donmasını bekliyoruz. Burası Ankara Etimesgut Elvankent arkadaşlar. Elvankent Etimesgut. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Asistanımız Celil, usta yardımcımız yani benim yardımcım Mahmut arkadaşlar. Celil kardeşim zaten biliyorsunuz yeğenim. İşi öğretiyoruz. Bundan sonraki bırakacağım mirasım Celil olacak inşallah. Dört dörtlük usta olacak. İleride hem videolarımızı devam ettirecek hem işimizi devam ettirecek. Doğru mu Celil?
Doğru. Doğru dayı.
Söylemek istediğin bir şey var mı Celil? Celil biraz çekingen. Benden bile konuşmaya neredeyse utanıyor. Açacağız. Onu açacağız inşallah. Böyle videolar da çekecek. Hem işini güzel yapacak hem de böyle çenesi de çalışacak arkadaşlar. İddialıyız, iddiacıyız arkadaşlar. Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan kesinlikle karar vermeyin. Dediğim gibi Baymak Duotec 10 numara bir kombi. İç hidrolik grubu olsun, pirinç, sapasağlam, işte premix eşanjör, çelik eşanjör kazanı var arkadaşlar. Güzel bir kombi. Nazara kurşun balkondan aşağı at, geri getir tak çalışır, öyle diyelim. Fazla övmeyelim, inşallah kimsenin kombisi nazara gelmez. Güzel bir kombi, dediğim gibi gönül rahatlığıyla alıp hem bütçe olarak fiyat olarak hemen hemen en düşük fiyatlardan Baymak. Sağlamlık açısından ama hepsine Bosch'a da Buderus'a da demir döküme de üstüne çıkar. Yani sağlamlık olarak. O yüzden arkadaşlar gönül rahatlığıyla alıp kullanacağız bir kombi. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Lütfen dediğim gibi bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Pazartesi görüşmek üzere arkadaşlar. Pazartesi dikey bacamız var. Etlik İncirli'de, oraya da Baymak Duotec takacağız. Pazartesi işimizde görüşmek üzere diyoruz. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Altan Bey var. Onunla anlaştık. Dikey bacada Ufuk İncirli'de. O da belki videomuzu izler. Pazartesi inşallah dikey bacada görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.